Biz de tesadüfen geldik, bilmiyorduk programın bugün olduğunu.
Ne iyi ettiniz de geldiniz, hep birlikte seyrederiz. Anne hadi çabuk, neredeyse başlayacak.
Telaşlanma kızım, daha 5 dakika var. Kocası televizyona çıkacak diye heyecanlanıyor.
Önemli bir şey ama Nazancığım, kim olsa heyecanlanır.
Heyecanlanmaz mı abla? Benim kocam öyle televizyona çıkacak olsa aklımı bozarım vallahi.
Hadi sen çayları götür, biz de geliyoruz Hacer.
Tamam abla.
Çocukların yanında söylemek istemedim Mine. Dargınlık bize hiç yakışmıyor. Her gece uykum kaçıyordu.
Bırak Allah aşkına Nazancığım, ne dargınlığı, ben unuttum gitti. Bazı insan boş bulunup bir şey söylüyor, sonra da pişman oluyor.
Bak Barış babam çıkacak şimdi.
Hadi ama anne, başını kaçıracaksınız.
Geldik kızım, geldik. İyi ki kocam bir televizyona çıktı senin de.
Heyecanlanıyor kız, ne yapsın Nazancığım?
Başlıyor başlıyor.
Terör estiriyor ama Mine.
Ay tamam, susun artık.
Cenap amcalar program başladı baba.
Ha, başladı mı?
Hadi baba koş.
Geldim kızım, geldim.
Cenap Bey başarılar başarılar.
Aşkı nasıl tanımlarsınız?
Aşk. Tanımlaması zor bir kavram canımın içi ama bilmem şöyle desem. Aşık insan sevdiğiyle aynı kişidir. Tek kişidir. Onu incitmek istemez çünkü o incinirse kendisi de incinir. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ne güzel söylediniz Cenap Bey.
Evet de bunun anlatım yolları nelerdir?
Ağzınıza sağlık. Ne yapıyorsunuz efendim?
Edebiyat, sanat, şiir.
Derse hazırlanıyorum efendim. Birazdan dersim var.
Ne demiş Özdemir Asaf?
Ay! Aa! Kesin efendim, duyamıyorum Cenap Bey'i.
Sana gitme demeyeceğim. Üşüyor ceketimi al.
Ay!
Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal.
Ay!
Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsun.
Of yeter! Yeter efendim, yapmayın lütfen.
İncinirsin.
Burada Cenap Bey'i dinlemeye çalışıyorum.
Sana gitme demeyeceğim.
Dinleyin efendim.
Ama gitme Lavinia.
Ben de burada derse hazırlanıyorum.
Adını gizleyeceğim. Sen
Of!
Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia.
Hainsiniz. İnadına yapıyorsunuz.
Adını gizleyeceğim.
Size öyle geliyor efendim.
Şimdi dilerseniz canlı telefon bağlantılarımıza geçelim. Şairimize aşk konusunda istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Telefonumuz 0212 987 00 00.
Durun efendim, ne yapıyorsunuz?
Cenap Bey'i arıyorum efendim. Büyük şairimizi.
Hay size de, büyük şairinize de. Bırakın o telefonu, vallahi çok fena olacak.
Karışmayın efendim, numarayı şaşırıyorum.
Ayla Sönmez, evet İstanbul'dan. Buyurun, sizi dinliyoruz Ayla.
Bir soru soracağım efendim ama Sabri Bey izin vermiyor.
Nedir o tuhaf sesler Ayla Hanım?
Ne oluyor ya?
Sabri Bey engellemek için zart zart borusunu öttürüyor.
Boru değil onun adı efendim, saksafon.
Evet Ayla Hanım, sizi dinliyoruz Ayla Hanım. Buyurun. Buyurun.
Cenap Bey, size bir soru soracağım.
Ay senin sorununa da kocanın borusuna da. Hiçbir şey anlamadım. Ne biçim program bu ya?
Çok teşekkür ederiz Ayla Hanım. Şimdi sevgili izleyiciler kısa bir ara veriyoruz.
Ay vallahi deli bu kadın, deli.
Programın da içine etti, hiç utanmıyor.
Ne abuk sabuk soruydu o öyle. Cenap Bey'e özel bir ilgi mi duyuyor bu Ayla Hanım?
Sorma, kendi kendine havalara giriyor. Bütün apartmanın dilinde, hiç utanmıyor. Üstelik evli barklı kadın.
Nasıl buldun programı Özge?
Bilmem, daha pek bir şey anlayamadım. Bitince söylerim fikrimi.
Programı bilmem ama vallahi bu Cenap Bey sesiyle, fiziğiyle dolduruyor ekranı. Çok da yakışıklı adam.
Aa aşk olsun, benim kocam yakışıklı değil mi?
Geçmiş olsun. Güle güle.
Ne oldu Cafer?
Aman yok bir şey. Cenap Bey'in programını izledik kızlarla.
Aa, o bugün müydü? Tüh, niye haber vermedin bana?
Aman bir halta benzemiyor zaten. O ne biçim program öyle? Ne klip var ne bir şey içinde.
Ne bu sesler Cafer be?
Aman girdiler yine birbirlerine. Canlı yayında Cenap Bey sorular sordu Ayla Hanım.
Ne?
Babacığım çatlak çatlak.
Hem de ne çatlak. Yani görsem öyle bir sorular sordu ki benim bir de yüzüm kızardı vallahi.
Utanmıyorsunuz değil mi efendim? Milyonlarca televizyon seyircisine rezil ettiniz kendinizi.
Siz mi efendim, ben mi?
Ay! Çatladınız kıskançlıktan. Ay! Size söylüyorum efendim. Burada başçavuşun eşi anırmıyor.
Bahçelerde pırasa, bahçelerde pırasa, götüreceğiz kasa kasa, götüreceğiz kasa kasa, tin tin tin, tinimini lahana, tin tin tin, tinimini lahana, yerim seni lahana. Bahçelerde kereviz, bahçelerde kereviz, biz kerizi severiz, biz kerizi severiz.
Kolay gelsin birader.
Sen miydin canım abicim? Allah iyiliğini versin. <laughs> Yüreğim ağzıma geldi.
Bakıyorum rahatlamışsın. Neşen de yerinde.
Rahatladım tabii canım abicim. Dünyalar bir mi oldu?
Maşallah maşallah. Şimdi sana bir şey soracağım. Ne yapıyorsun? Bir kere de çabuk cevap ver. Harbi ve şeffaf.
Harbi ve şeffaf canım abicim. Senden mi saklayacağım? Götürüyorum ama ufak ufak.
Ne?
Götürüyor musun? Ne hakla birader?
Ne demek ne hakla canım abicim, sen izin verdin ya.
Sen manyak mısın birader? Ne izni?
Götürme izni canım abicim, götürme izni, öyle dedin ya.
Ben manyak mıyım birader? Sana ne diye götürme izni vereyim?
Canım abicim, %5'e kadar ananın ak sütü gibi helal demedin mi?
Vatandaş seni denedi birader. Denedi. Sen sınavda fena halde çuvalladın.
Çuvalladın mı canım abicim?
Çuvalladın birader. Topla taslara.
Ama canım abicim.
Aması maması yok. İzinlisin. Ücretsiz ve de süresiz.
Yani canım abicim ben şimdi kovuluyor muyum?
Kovuldun bile birader. Git kendine iş ara.
Yapma canım abicim. Ben sana yürekten bağlanmışım. Başka kimsenin yanında çalışamam ki ben.
Çalışamazsan çalışama birader, bana ne?
Yapma canım abicim, acı bana. Vallahi kıyarım canıma.
Kıy birader. Ufak ufak vatandaşı cız cız götüreceğine yok ol daha iyi. Sana hayatta başarılar dilerim.
Canım abicim.
Hadi bakayım giy paltonu da.
Yavuz abi yapma.
Hadi güle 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 güle.
Kız kahrolayım manyak o kadına. Neredeyse televizyonda ilanı aşk edecek sakallıya.
Ay hiç utanma kalmamış şekerim. Allah kocasına sabır versin.
Koca da kafayı sıyırmış kız zaten. Ay çok şükür bizim kocalarımız öyle değil.
Aman tahtaya vur şekerim. Maşallah bugünlerde araları çok iyi. <laughs>
Anne ne zaman bir daha alışverişe gideriz? O etekte aklım kaldı.
Alsaydın kızım, o kadar söyledim sana.
Dert değil kız, gene gideriz. Hatta bu sefer katille taktağı da alırız yanımıza.
<laughs> Bak bunu iyi akıl ettin. Bir güzel soyalım şunları.
O zaman ben bir liste yapayım.
Yap kızım yap. Ne aklına gelirse yaz. Baban da para bol bugünlerde. <laughs>
Ne oluyor kız? Sen de mi bir şeyler istiyorsun? <laughs>
Aa baba. Hoş geldin.
Hayrola kız tak tak? Niye erken geldin?
Aa, ne oldu Sedat? Suratından düşen bin parça. Bir şey mi oldu?
Oldu Serpil oldu. Sonunda olanlar oldu. Ben yanmışım.
Ay yüreğime indirmeye mi çalışıyorsun Sedat? Söyle ne oldu?
Kovuldum Serpil, kovuldum. Koydu beni kapının önüne katil sonunda. Artık yaşamak bana haram.